Nasıl gidiyor?
Ee, bitmek üzere Nur.
Aa iyi. Modelini bulmuşsun. Yaşlı başlı ha? Aferin sana. Bak işte böyle mazbut çalış, canımı ye canımı.
Adam orada oturuyordu. Rica ettim çalışabilir miyiz diye. Memnuniyetle dedi. Helal olsun adama. İki saattir orada oturuyor. Kılı dahi kıpırdamadı.
Güzel güzel. Ama sen de artık bitir, Mehmetcan'ı almaya gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Aa! Beyefendi! Beyefendi! Beyefendi!
Beyefendi! Allah!
Ne oldu?
Ya ben de ne güzel hiç kıpırdamadan duruyor diyordum Nur.
Ya kımıldayacak hali mi varmış adamcağızın? Ölmüş.
Şu hale bak. Ölen bir adamın resmini yaptım. Hatta tam ölürken, son nefesini verirken yani.
Aman sen bir daha kimsenin resmini yapma.
E, bir dakika, bir dakika. Hanımefendi bir dakika.
Hayatın içinden biraz hüzünlü, biraz ironik bir haberle bültenimizi sonlandırıyoruz sayın seyirciler.
Aa!
Bu görüntüler bugün öğleden sonra Kuzguncuk Parkı'nı gören bir güvenlik kamerasından alındı. Bankta oturan bir adam ve onun resmini yapan bir ressam. Gerçek bir süre sonra anlaşıldı. Poz veren yaşlı adam oracıkta sessizce son nefesini vermişti ve bundan ressamın bile haberi yoktu.
Burhan Bey. Burhan Bey! Burhan Bey! Burhan Bey efendim, Burhan Bey, Burhan Bey, Burhan Bey, Burhan Bey!
Ay, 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 Adana, Kıbrıs. Ay, amanın, amanın. İsmet Paşa bir şey mi oldu yoksa?
Oh, çok şükür hayattasınız Burhan Bey, çok şükür.
Aman çekil dur yapışkan şey ya. Ay.
Ana, Adnan dedim, Burhan dedemi demiyor.
Aa Adnan, aklından zorun mu var? Ne, ne yapıyorsun adamcağıza?
Ay. Deli midir nedir ayol? Boğuyordu beni.
Ne yapayım dur? Baktım böyle oturuyor. Yani orada uzun uzun oturunca ben de şey zannettim.
Ne sandın?
Yani, yani öyle oturunca...
Ah.
Canım babacığım benim, bir tanecik babacığım, aslan babacığım benim.
Tamam tamam tamam. Ay, aman o, gelen giden bana yapış. Aa.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben de anlamadım ne olduğunu.
Çocukta yetenek var, yetenek. Azim var, azim. Nasıl aldı maçı?
Vallahi içim bir hoş oldu ha. Başka maç olursa gene gidek.
Gidek vallahi. Aho!
Heh, kaportayı da böyle parlatacaksın ki böyle kırmızı patlayacak yani.
Ne yapayım orada?
İçi temizledin mi?
Temizlemiş ama.
Aferin, aferin, güzel.
Aho!
Buyur ağam.
Sesler yap, sesler yap duymuyorsan.
Ağam e, arabayı yıkaydı da onun başına durmam gerekti. <laughs> Sallıyor tabii keratalar.
Sallar tabii. Maho ağabeylerinden ne öğrendilerse onu yapıyorlar.
Ağam e, bir maruzatım var.
De bakalım.
Ağam e, arabayı yeni aldık ya, hiç turlayamadım tabii, ayıptır söylemesi. Bir de arabayı bir servise götürmem lazım, e, izin verirse.
Oğlum gün ortası. Ya lazım olursa? Değil mi Esma?
E, benlik bir şey yok, bırak gelsin çocuk. <laughs> Yeni oyuncayla biraz keyif çatsın.
Sağ ol hanımım, ağam.
De gel bakayım. Ama akıllı uslu sür. Hızlı gitmek yok. Hele o emniyet kemerini bağlamadığını bir görürsem. Allah!
Hiç merak etme ağam, hiç merak etme.
Buna bak buna, nasıl sevindi çocuk.
Bu işin sonu hayır değil Esma.
Niye öyle değilsen?
İçime doğuy. İçime doğuy. Bir işin içinde bu hayvan oğlu hayvan varsa o işte mutlaka bir musibet bekle. Anladın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.